Merhaba çocuklar, umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün sizlere Gelibolu Yarımadası'ndan bahsedeceğim. Hadi o zaman başlayalım. Dur yolcu, bilmeden gelip bastığın bu toprak bir devrin battığı yerdir. Eğil de kulak ver, bu sessiz yığın bir vatan kalbinin attığı yerdir. Gelin bu çağrıya kulak verelim. Bu toprak, bu deniz, bu dağlar taşlar ne söyler dinleyelim. Burası Gelibolu Yarımadası. Mavi ile yeşilin iç içe olduğu eşsiz manzarasının yanında 1915 yılında başlayan ve dünyanın en büyük savaşlarından biri olan Çanakkale Savaşı'nın yapıldığı 250 bin şehidimize ev sahipliği yapan bir yer. Gelibolu Yarımadası'nın büyük bir kısmı 1973 yılında Tarihi Milli Park ilan edilmiştir ve koruma altındadır. Şehitlikleriyle, anıt mezarlıklarıyla, tabyalarıyla, kaleleriyle, Çanakkale Destanı Tanıtım Merkezi ile yaşayan bir tarih gibidir bu topraklar. Her bir şehitlik Çanakkale Savaşı sırasında düşman kuvvetlerle geçen şiddetli çatışmaların yaşandığı yerlerde binlerce şehidin hatırasına yapılmıştır. Rumeli Mecidiye Tabyası ve Şehitliği, Havuzlar Şehitliği, Soğanlıdere Şehitliği, Şahindere Şehitliği, Yahya Çavuş Şehitliği, 57. Alay Şehitliği. Ayrıca savaş sırasında ölen yabancı askerler de unutulmamış, onlar için de anıt mezarlar yapılmıştır. Yarımadanın en uç kısmında eski Hisarlık burnu üzerinde uzaktan M harfi gibi görünen yer ise Çanakkale Şehitler Abidesi. Savaşta şehit düşen binlerce Mehmetçiğin anısına tasarlanmıştır. 1960'ta açılmıştır. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme, tanı. Düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Evet çocuklar, bugün tarihimiz açısından çok önemli olan Gelibolu Yarımadası hakkında bilgiler edindik. Bir dahaki videoda görüşene dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.